Evet, benim güzel ailem. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyim elhamdülillah. <clears throat> Bugün ne yaptım arkadaşlar sizlere şöyle kısa bir özet geçeyim. Ama şu ocağımın altını bir söndüreyim. Ee, düdüklümde de lahana pişiyor arkadaşlar. Medine lahana sardı, onu koydum, o pişiyor. Dolabımızda davetten kalma şey vardı, fasulye vardı, onu koydum.
Şundan mı?
Hı hı, onu da doğrak.
Şunun içine.
Hey kızım. Türlü vardı arkadaşlar, onu koydum. Türlü demeyeyim de fırın yemeği yani. Onu koydum. Pilav koydum. Ee, yavaş yavaş bir şeyler hazırlayacağız şimdi. Ee, sabahtan belli arkadaşlar inanın bugün boğazım acıştı akşama kadar. Şu an saat e, yediye doğru geliyor. Biraz sonra ezanımız okunacak arkadaşlar. <coughs> Boğazım acışıyor. Ee, davetin olduğu günde Ceyran'da mı kaldık, ne yaptık arkadaşlar? Evi temizlerken Medine camları açtıydı. Evin içinde bir görseniz sanki şey turhan kokuyor. Ceyran'da kaldım herhalde, acayip şekilde boğazım acışıyor. Evlerimizin, barklarımızın işlerini güzelce gördük bugün. Güzel bir temizlik yaptık arkadaşlar. Ondan sonracığıma e, Volkan'la çıtlığa gideceğiz dedim yani dün. Çıtlığa da gitmedik, canım istemedi. Bir de havalar birden, hava birden soğuyunca arkadaşlar bir görseniz içim tir tir titredi. O yüzden gitmedim. Ondan sonracığıma biraz dinlendim arkadaşlar. E, uyuyum dedim, uyuyamadım da. Bir annemgile gittim geldim. <clears throat> Ondan sonracığıma gel, e, oradan gelirken de arkadaşlar Melisa'yla Melisa'nın canı çiğ köfte istiyormuş. Çiğ köfte aldım. Şöyle iki adet e, kadayıf aldım arkadaşlar. Bunun büyüğünden alacaktım da sordum, oradakileri yokmuş.
Anne bu nasıl doğranıyor?
Bundan aldım. Melisa'm da salata yapıyor teyzeleri. Normal doğra. Yani biber gibi.
Şurada.
E, biraz küçük doğra. Şöyle iki tane kadayıf aldım arkadaşlar. Ayhan Azat cips istedi. Şöyle bir cips aldı. Bugün Volkan'a sütlaç yapacaktım. Ee, hani dedim ya Tuğba süt getirmiş diye arkadaşlar. Onun yarısını yoğurt çaldım. Yarısını da dedim sütlaç yapayım dedim. Evde pirincimiz bitmiş. Ee, gittim bir süt, e, pirinç aldım geldim. Yine şöyle bir çiğ köfte aldım arkadaşlar. Şunu görünce de canım istedi. Ee, çikolatalı şey gofret. Görünce canım istedi arkadaşlar. Şöyle üç yüz T L'ye bir soğuk baklava aldım geldim.
Bugün evde tatlı yok. O yüzden mecburen satın aldım ben de. Bir şey e, sütlaç yapacaktım. Canım geri sütlaç yapmaya da istemedi arkadaşlar.
Anne şu yeşilini de doğrayayım mı?
İnanın. Doğru doğru, hepsini doğru. Şöyle göstereyim canlar. Soğuk baklava güzel oluyor bu. Ben seviyorum bunu. Bunu da şuraya koy. Biraz sonra yemeğimizin arkasına yeriz. Bu da şurada dursun. Şunları da şu tarafa götüreyim arkadaşlar da. Bunları şey yapacağım. E, sütlü yapacağım. Sütlü kadayıf tatlısı. Bunları ben şu tarafa götüreyim. Yemeğimizi hemen hazırlayalım. Vakit daralıp geliyor. Fasulyemiz var. E, fasulyemiz de bir güzel pişmiş. Bir güzel pişmiş arkadaşlar. Nasıl? Hani e, ne diyeyim sizlere? Çölmek fasulyesi gibi olmuş. Artık yırtık falan da değil arkadaşlar. Bunlara hiç ellerini bile dokunmadılar. Tencerenin tabanında kalmış. Onları da koydum. İsraf etmedim. Bu da türlü yemeğimiz. Bu kadar kaldı. Hatta yorumlarda da yazmışlar. Ayşegül o kadar kişiye e, pilav yeter mi? Pilav çok az diye de bir tabakta arttı arkadaşlar. Görüyorsunuz canlar. Burada da Medine'min sardığı şey var. İnşallah pişmiştir. Ay elim yandı. Şöyle lahanamız da pişmiş arkadaşlar. Yüzüne salçalı sos yapmadım. Ben sevmiyorum salçalı sosu. Karabiber kattım. Tuzunu attım. Dur. Niye böyle siyah çıkıyor bu? Heh. Şöyle göstereyim. Medine'nin ellerine sağlık. Biz bu buraları arkadaşlar toparlayalım. Ondan sonra görüşürüz. Çeşmeyi kapat. Arkadaşlar biz şöyle akşam yemeğimizi hazırladık. Pilavımız, çiğ köftemiz, ondan sonra salatamız, e, lahana sarmamız. Şu cipsi de şeyin içine katacaklarmış. Çiğ köftenin içine. Nasıl bu çocukların nasıl bir damak tadı var bilmiyorum arkadaşlar. Ee, fırın yemeğimiz. Bu da fasulyemiz. Anneme de şey koydum arkadaşlar. Lahana sarmasıyla fasulye vardı. Onu götürdü gitti Melisa. Bu arada ezanımız okunuyor.
Ezan okunuyor anne.
Allah'ım herkesin sofrasına bereket versin inşallah. Bir tabakta şundan koyacağım canlar. <clears throat> Şöyle dışarıya bir sizlere çekeyim. Duyuyorsunuz ezanımız okunuyor. Biz orucumuzu açalım, karnımızı doyuralım. İlerleyen zamanlarda videomuza devam ederiz inşallah.
Anne ekmeği al.
Tamam.
Evet değerli dostlarım, yeni bir günden herkese selamlar canlar. Arkadaşlar biz sabahleyin kalktık. Ayhan'a da beslenme hazırladım. Üzerine başına giydirdi ablaları. Okula bıraktı geldi Melisa. Biz de bir evleri bakları topladık arkadaşlar. Daha evlerimizde süpürmedik. Bugün geç kalktık. Saat e, on buçuk muydu, on bir miydi neydi arkadaşlar. Sabahleyin kalktık erkenden, e, biliyorsunuz. Bizim öğrenciler olduğundan erken kalkıyor. Ayhan'ı okula gönderince tekrar yattık arkadaşlar. Bir iki saatte. Kalktık bir evleri bakları topladık ama süpürmedik. E, Gülağaç'ta biraz işlerimiz vardı. Medine ile kuaföre geldik. Şöyle göstereyim. Bugün Perşembe, e, Gülağacı'nın pazarı. Bir taraftan da anneme bakıyorum arkadaşlar. O da gelir Perşembe'ye. Daha hiç pazara çıkmadık. Bir de şeye uğrayacağım arkadaşlar. Bizim pazarda zaten işimiz yok da. E, Hatice ablanın yanına uğrayacağım. Geçenlerde bayağı kızdı. Buraya diyor geldin diyor. Buraya uğramadan diyor gittin iyi diyor. Her geldiğimde uğrardım ya. Bu defa uğramadıydım. Şikayetlanıyor. Bugün de amma trafik var arkadaşlar. Bir görseniz bayram ağzı ya. Buraya e, her şehirden, her köyden gelirler arkadaşlar. Buranın pazarı büyük. E, biraz zor konuşuyorum. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Açıyor. Şu annem mi ki? O gün davetin olduğu gün e, Medine bütün şeyleri açmış, camları açmış arkadaşlar. Ceyranda kalmışsın. Bir görseniz boğazıma gıcık tutuyor. Öksürekten ölüyorum valla. Orucum bozulacaktan de, orucum bozulacak diye de korkuyorum. E, dün müydü neydi? <clears throat> Ezan okunmaya yirmi yirmi beş dakika kala Allah'ım öksürek boğdu beni. Bir görseniz istifa edeceğim. Hele ki gitmedim arkadaşlar. Medine'nin de işi iki üç dakikaya biter. Videomu burada sonlandırayım. İlerleyen, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Yok yok. Baktım. Baktım. Yani yaz havası gibi hava var arkadaşlar. Bir görseniz. Hava çok güzel. Yavaştan yavaştan e, şeye gidiyor arkadaşlar biz de. Hatice ablanın tezgahına. Daha pazarda almamış. İyi, saat iki oldu.
Bayram yok.
Kız, hoş geldin Medine'm.
Hoş buldum Hatice teyze.
Ne yapıyor, nasıl geçiyor?
<laughs> Ne yaptın Hatice abla?
Allah ne yapayım Ayşe, iyiyim.
Hadi gidiyor.
Haydi görüşürüz canım benim, haydi güle güle.
Görüşürüz abi. <laughs>
<laughs> Ne yapayım?
Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlarım iyi, çok şükür. Allah razı olsun hepsinden de, herkesten de. Sen de iyisin. Nasıl gidiyor?
İyiyim vallahi. Gördüğün gibi. Biraz boğazım ağrıyor.
He, şu günlerde giremiyorum, şuna bakamıyorum. Ayşem dedim, döktürüyor bazen. Görüyorum.
Davetledim evet. Bunca yer anlamadım.
He, nasıl yakışmış kız yeşiller.
Yeşiller mi?
Ve vallahi nasıl da uydurmuşsun.
Ya.
Vallahi çok güzel olmuş. Maşallah. Ee, ne yapayım hadi verdin.
Başka bileyim.
Düğün ne zaman?
Vallahi düğün onuncu ayda, dokuzuncu onuncu ayda tam belirlemedik de.
Ömrüm olursa kesinlikle geleceğim.
Gelme canım, bir de istesek.
Ay geleceğim, geleceğim. Allah nasip ederse.
Ana şu yeşil demeyi güzelmiş.
Hangisi?
Onu al bana.
Şu mu?
He o da güzelmiş.
Şu mu?
He o o elindeki.
He, o yeni geldi. Al.
Hadi alıyor bakalım be.
He, al yazarım.
Bakayım. Çıkaracaksın ha gayret.
Sıkıntı yok Ayşe.
Çıkaramadım ki.
Ben çıkarayım mı?
Tamam çıkardım. İki çıkarmışsın.
Ana o da benim sevdiğimden değilmiş ama.
Seninki hangisi istedi?
Adana.
Medine.
Adana gibi.
Ha ondan var da getir.
Arası yüksekte.
Bak hele arada olması lazım. Ayşe bak bak öte yan bak çek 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 çek. Ha yeşil bak senin yanında. Ayşe elin yanında. Kız bu yanda.
Şu mu kız?
Bu yanda kız.
Şu mu?
Ha. O ne?
O, o olduğunu hiç zannetmiyorum. Bu değil.
Aa, Adana koymuştum ya.
Mersin'de olur ya. Trabzon'da olur. Adana olması şart değil. <laughs>
Medine.
Ha, Mede şöyle.
Anam.
O da güzel.
Bunlar Adana şalvar. Bunlar bahçede falan iyi oluyor. Benim var arkadaşlar iki tane.
Evet.
Nereye çekiyorum Medine?
Seni.
Şeyde bahçelerde falan var ya, çalışırken çok güzel oluyor.
Evet. Ben kendim de giyiyorum bahçemde.
Ben de giyerim.
Nasıl oluyor?
Evet. Hı hı.
Ee, daha ne var?
Volkan bana diyor ki hep diyor şalvar giy diyor.
Oldu diyeydim.
Vallahi. Volkan arkadaşlar bana diyor ki hep diyor şalvar giy diyor.
Sa sana var ya pantolon erkek güzel yakışıyor.
Eteği de daha yeni yeni giyiyorum. Hiç giymezdim.
Ya ama nasıl güzel olmuş.
Ya.
Vallahi çok güzel yakıştırmışsın.
Teşekkürler canım.
Ya.
Havada nasıl güzel. Hey, ben pazar kalktı zannediyordum ama kalkmamış.
He. Dileğim seni seviyorum canım benim. Dilek e, Dilek görüyorum biliyor musun? Sen sizi diyor görüyorum diyor çok seviyorum.
Vallahi biz de onları seviyor.
<laughs> Selam söyle.
Buradan herkeslere selamlar olsun. Bizi kim izliyorsa bak hele elimizde ne kesiyorsa kesiyorsa
Hepsine.
Ya niye? Ne iş gördün?
Vallahi bilmiyorum ki ne ne.
Ne hazırladın bayrama?
Bayrama daha hiçbir hazırlığım yok.
Bayram sonu inşallah evine uğrarım, çayını içerim.
Gel de uğra.
Öyle diyorsun, ondan sonra da gelmiyorsun.
Vallahi varacağım. Vallahi varacağım. Sen sürpriz yaparım.
<laughs>
Sürpriz yapacağım.
Dolabımızda tepsimiz var, el açması.
He, he.
Bir de yanına şey derik, sen gel yeter ki.
Yok. Benim hiç, hiç sıkıntı değil. Çayını koy, ben Ayşe geliyorum derim.
Gel vallahi.
Pazardan giderken sana uğrarım.
İnşallah. Bekleriz her zaman.
E, belki de bu önümüzdeki pazarda varabilirim.
Gel gel.
Bu perşembe.
Anne.
Bayram dükkan açmayacağım ya.
Ne açmayacaksın?
Tatil yapacağım kendime.
Ha vallahi bir de tatil yap.
Vallahi dokuz gün tatil biliyor musun?
İyi.
Ama Medine onu kaldırdım ya. He. Ayhan ne yapıyor?
Ayhan'ıza dokuldu teyzesi.
Onu saçını öyle kestirdin kız.
<laughs>
Allah seni.
Ben kestim ben.
Çocuğun saçı çok kötü olmuş. Paran yok ya.
Aynen, hiç param yoktu. Şeye de gönderemedim berbere.
Allah seni. Çocuğun saçını çok kötü yapmışsın.
Ben dedim keseyim dedim, öyle mostukeladım çocuğu.
O da çok üzüldü gör.
Aynen kız bana iki gün küstü.
Vallahi Ayhan'ın yerinde olmuş konuşmam.
<laughs> Ondan sonra okula gittim, müdürü dedi ki Ayhan Azat dedi saçların çok güzel olmuş dedi.
He.
Benim annem de beni böyle dedi kestiydi dedi.
He he kandırdılar Ayhan'ı.
Vallahi he. Ondan sonra Ayhan'a dedim ki Ayhan görüyor musun dedim, bak müdürün de dedim saçlarını kesmiş annesi dedim.
Hı hı. Arkadaşlar cenklerimiz ne yüz lira. Bak çok güzel cenklerim var. Yeni yazmalarım geldi. Ayşe.
Daha yeni yeni kendine geliyor Ayhan Azat.
Ayşe şunu göster.
Anne şu yemeği de alsana.
Aman o ne ya, ben bunu böyle yemeneleri hiç sevmiyorum.
Ay.
Vallahi.
Bunu her kıyafetinden giy Ayşe.
Ben pek sevmiyorum böyleleri. Ben şöyle daha çok sadeliği seviyorum.
Sen mi?
Evet.
Geri yok, geri yok.
<laughs>
Medine.
Şunu alalım şu baştakini. Kahverengi şunu.
Yok ya, böyle çok yemenimiz var. Mediş bak hele şu da güzelmiş bak.
Nasıl güzel anne ya.
Vallahi güzel. Şunu açalım Medine.
Onun ortası beyaz olur mu?
Beyaz olandan yok mu?
Beyaz olmayanı.
Yani sırf leoparlı.
Anne şuradan kendime çiçekli bir yemeği alacağım. Haberin olsun.
Bak şunu da bak. Ayşe şöyle ha.
Şunlar da naylon he.
O naylon. Onlar yazlık. Hangisini açayım?
Aç bakayım bir. Şu renkten olacak şöyle kahverengi.
Hmm, bu var.
Ama kahverengi olsaydı.
Bak. Böyle var.
Güzelim işte. Niye içi beyazdan aldın sen kız?
Böyle. Bunu seven de var.
Bana şöyle bak hele, bana bir dahaki geldiğinde şundan al gel.
Tamam sade.
İçi beya, içine böyle beyaz olmasın.
Evet. Böyle olacak.
He.
Tamam toptancım geldiğinde alayım. Allah nasip ederse.
Şu başörtülerini çekelemediğin oradan ya da dur ben çekeyim.
İpleri getirmiyor musun halacığım?
Vallahi bugün ipi getirmedim. Bir ip sordular.
Şundan var mı şundan?
Ondan yok.
Bugün ne kadar ip sordular. Getirdim o kadar sormuyorlar. Gelmeyince ip soruyorlar.
Sen niye yanında bulundurmuyorsun ipini mipini?
Şey, şöyle çekti.
Yanında bulunsun.
Kız bayram ağzı ya. Onun için fazla yemeni getir.
Onlar dikilecek şal var. Medeş de iyiymiş. Bak hele allı güllü.
Ben öyle sevmem. Şuradan kendime koca boncuklu şey alacağım. Evet evet.
Sen ne yaptın?
Hangisi?
Bunlar bayağı kıştık ya.
Sen nasıl?
Daha öyle.
Kalını iyi.
Hmm.
Bak bu da güzelmiş.
Şunlar iyi de. Bak şunlar iyi.
Yüz lira, yüz lira boncuklarım var orada.
Mevsimlik.
Yüz liraya var. Pazar inşallah uğrayabilirim. Dükkan açmayacağım için varım.
İnşallah. Tamam hadi görüşürük. Yok canın sağlığı.
Şuna bak anne.
Yastıklar da güzelmiş.
Nasıl abla?
El yakma abi onlar.
Elyaf. Boncuk elyaf abla.
Ha. Bir tanesini getir de bakayım hele.
Reklam yapacaksın abla.
Benim YouTube kanalım var da. He. El yapılmış.
Boncuk elyaf. Abla şimdi çek de işleri artsın biraz. Şöyle acı acık iş yapalım.
Şunlar da güzelmiş. İyi. Şu havlular ne kadar?
Abla yüz lira. Çeyizcilerde yüz elliye falan veriyorlar. Bak yüz lira veriyor. Bak.
Sade beyaz havlu yok mu sende? Sade.
Tek beyaz. elli lira abla.
Kalınları yok muydu bunun biraz?
Vallahi bu var abla.
Çeyiz için.
Bak. Bunlar ihraç fazlasıdır. Burada yazıyor. yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyesterdir.
Hmm.
elli liraya veriyorum abla. Mendil fiyatını.
Yok abi şöyle ben iyisine baktım da hadi hayırlı işler.
Bayramdan sonra çeşit yapacağız abla.
Tamam.
Seksen yirmi beş.
Mediş bizim evde marul var mıydı?
Hepsini şey aldım. Karnım acıktı.
Hayırlı işler. Sofra bezi. yüz T L'ymiş.
Sıcakta dedi de mont giymiş şöyle.
Ne de çiçekler de nasıl güzelmiş.
Kırmızı güzelmiş şu.
Çiçekler ne kadar?
Şaka ilk günü yüz.
Evet, YouTube kanalım var.
Kaç alır?
Ya o da paçalı, bu da paçalı.
O çilde paçalı.
He.
Hmm, şunu alayım mı?
Yetti.
Volkan'ın oraya doğru gidiyor.
Hadi gelmedi. Ayhan Azat dışarıda oyna oğlum topunu. Evet değerli dostlarım, bir yoruldum, bir yoruldum vallahi sormayın. Bir sıcaktı, oruçta da hiç gezmek bana göre değil arkadaşlar. Ayhan Azat dışarıda oyna oğlum. Saat ikiye geldi arkadaşlar. Ee, neler aldık şöyle bir göstereyim sizlere. Aslında fazla bir şey almadım. Evimizde domatesimiz, biberimiz, meyvemiz, sebzemiz vardı. Almadım arkadaşlar. Medine kendisine şöyle bir şalvar aldı Hatice teyzesinden. Ayhan Azat dışarıda oyna oğlum. Şöyle bir şalvar aldı. Bu şalvardan iki üç tane de aldıydı arkadaşlar. Bunlar çok çekiyor. Ee, çekince de ben giyiyorum şeyde. Bağda bahçede. Ayhan'a laf demedim. Kendime bir de şöyle şey aldım. Ee, böyle iş yaparken falan giymeye arkadaşlar bade türü penye aldım. Bade şöyle göstereyim. Böyle arada giymeye bir badem falan yok arkadaşlar. Da bu da dar mı olur bilmiyorum vallahi. Şimdi makineyi çalıştıracağım. Renklileri bunları da içine atayım. Yıkansın tertemiz. Şöyle bir çilek aldım arkadaşlar. Canım çilek istiyor. İnanın şu gördüğümüz çilek iki yüz kaçtı? iki yüz altmış mıydı neydi? Bir de şöyle iki kilo arkadaşlar muz aldım. Ayhan'ın beslenmesine falan koyuyorum arkadaşlar. Muzu falan. Ayhan'ın da pek yer ya. Geçenlerde bir muz koydum arkadaşlar. Yememiş muzu. Muz çantasında kararmış. Ben de yedi zannediyorum. Ee, Melisa da şeye gideyim diyor. Annemgile gideyim diyor arkadaşlar. Bakayım belki ben de giderim. Bakalım bugün yemek yapmayacağım. Bugün Sevinçli kasabasına davetliyik arkadaşlar. Ee, Nurdan bacım davetledi. Bugün oraya gideceğiz. Sevinçli kasabasına. Volkan da işe gitti. O da vallahi ulaşır mıyım, ulaşmaz mıyım hiç bilmiyorum dedi. Ona göre değerlendiririz artık dedi. Aksaray'da işe gitti.
Bugünümüz de böyle canlar. Ben de kalkayım şu evlerimizi, barklarımızı göreyim tertemiz. Ondan sonra cama Ayhan'a bir de banyo yaptırayım. Okuldan gelmiş bir görseniz bir terlemiş, bir terlemiş nasıl. Yine topun arkasında mı koştu, ne yaptı? Çamaşır makinemizi çalıştırayım bir de canlar. Aşağılarda süpürmeyeceğim. Sabahleyin indiğimde bir ön tarafı çaldım. Yarın artık e, tekrardan süpürürüm. Ayhan'a bir de şey aldım, spor ayakkabısı aldım arkadaşlar. Onu giydi gitti. Ayhan'ın bot, botu vardı arkadaşlar da. O da ayağını terletiyor böyle, bir görseniz koku yapıyor. Gittim bir de spor ayakkabısı aldım. Terlik de alacaktım, unutmuşsun. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yeni takipçilerim var. Onlar da hoş gelmiş, sefalar getirmişler. İnanın bugün biraz kafam e, bir hoş arkadaşlar. E, Ceyran'da kaldım dedim ya. Üşüttüm mü ne yaptım? Vallahi boğazım falan ağrıyor. Kalkayım ben de şu evleri bakları bir toparlayayım, balkonumuzu falan. Bugünlük videomuz böyle olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler akşama neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Ee, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, akşam eski dostlarım gelmiş videoma. Onlar da hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Özlem Özsoy, e, ondan sonra Fadime Kocaoğlu. Buradan da onlara gül kokucu öpücüklerimi gönderiyorum. Buradan beni kim izliyorsa arkadaşlar, hangi şehirden, hangi köyden kimler izliyorsa herkeslere selamlar olsun. Hepinizden Allah razı olsun desteklerinizden dolayı. Gerçekten e, izlenmelerimiz olsun, yorumlarımız olsun, e, çok güzel. Bayağı bir sizlerin sayesinde yol kat ediyor. E, yirmi bine mi giriyor Mete, Melisa?
Hı.
Sizlerin sayesinde yirmi bin olacağız arkadaşlar. E, ben inanıyorum yani. İstediğim şeye ulaşacağıma inanıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.